Evet, merhaba. Bu sefer bir liste hazırlamadım. Ee, yeni bir seriye başlamaya karar verdim. Bu da onun ilk bölümü. Her bölümde hem yönetmenlik hem oyunculuk yapan bir isimden bahsedeceğim. Aslında bir liste yapacaktım. Ee, fakat bu isimleri kısa kısa anlatamayacağımı fark ettim. O yüzden her birine bir bölüm ayırmaya karar verdim. Çünkü hepsi de öve öve bitiremeyeceğim on parmağında on marifet insanlar. Bölümlerde hem oyunculuk hem yönetmenlik kariyerlerine değineceğim. Bu bölümün ismi de Clint Eastwood olacak. Clint Eastwood hepimizin bildiği üzere westernlerin, özellikle de spagetti westernlerin yıldız ismi. Spagetti aslında bu filmleri küçümsemek için kullanılan bir tabirdi. Fakat westernler onun ve Leone'nin sayesinde bu kadar sevildi ve popüler oldu diyebiliriz. Western sevmeyenler, hiç izlememiş olanlar bile iyi kötü çirkini bilir. Eastwood'un oyunculuk kariyeri bin dokuz yüz elli beşe dayanıyor. Tabii en başta her altın çağ dönemi aktörü gibi o da dönemin büyük stüdyolarından birinde Universal'da kontratlı olarak oyunculuğa başlıyor. bin dokuz yüz altmış dörde kadar olan yaklaşık on yıllık dönemde birçok filmde ve dizide küçük roller alıyor. Bu dönemde ilk büyük rolü ise bir western filmi olan Ambush at Cimarron Pass oluyor. Rawhide isimli uzun soluklu dizide başrol olarak bin dokuz yüz elli dokuzdan bin dokuz yüz altmış beşe kadar iki yüz on yedi bölümde yer alıyor. bin dokuz yüz altmış dörtte ise Leone'nin üçlemesinin ilk filmi A Fistful of Dollars'ta başrol oluyor. Başrolü düşünülen ilk isimler arasında Henry Fonda, Charles Bronson ve Richard Harrison gibi isimler var. En sonunda bu üçlüyle anlaşamayıp Eric Fleming'e teklif götürüyorlar. Fakat o da reddedip Rawhide isimli dizide başrolle beraber oynadı. Clint Eastwood'u öneriyor. Üç filmde arka arkaya çekiliyor. Bu western filmler İtalyan bir yönetmen tarafından İspanya'da çekilip İtalyan, Alman, İspanyol yapımı ve Amerikalı bir başrol oyuncusu olması bakımından dünyada bir ilkti. Clint Eastwood'u alıp İspanya'ya götürüyorlar çekimler için. Tabii bütün set ekibi İtalyan ve dil bariyeri var. Çok zor anlaşıyorlar. Ekip de Amerikan westernleri hakkında çok az şey biliyor. Mesela westernlerde genelde bir çatışma sahnesinde vuran kişi yakından çekim alınır. Sonrasında o sahne kesilir ve yerde vurulmuş kişi gösterilirdi. Fakat Sergio Leone ilk vurulma sahnesinde Clint Eastwood kötü adamları vururken Eastwood'un sağ omzunun üstünden çekiyor. Seyirciye neredeyse karakterin bakış açısından izleme şansı veriyor. Bu daha önce westernlerde görünmemiş bir şey ve Eastwood bunun olağan dışı olduğunu bilmesine rağmen Leone'yi uyarmıyor.
Çünkü bu şekilde kuralları yıkmanın daha eğlenceli olduğunu düşünüyor. Filmlerin müziklerini de Leone'nin çocukluk arkadaşı Ennio Morricone yapıyor. İşin komik tarafı da film Amerika'da daha çok seyirci izlesin diye yönetmen Sergio Leone'nin ismini Bob Robertson olarak yazıyorlar. E, Morricone'nin ismini Dan Savio olarak yazıyorlar. Böylece bütün is-, e, ekibin isimlerini Amerikan'a benzetiyorlar. Bu üçleme çok sükse yapınca Eastwood Hollywood'da daha fazla başrollerde yer almaya başlıyor. Uzun bir dönem westernlerde, aksiyon filmlerinde yer alıyor. Tabii üçleme kadar ses getirmiyor hiçbiri. Western dışında da Play Misty For Me gibi farklı işleri de var. Sonra onu bir kez daha öne çıkaran Dirty Harry serisi geliyor. Eastwood filmde Harry Callahan isimli bir dedektifi canlandırıyor. Bu serinin de dört beş filmi var, hatta bir tanesini kendisi yönetiyor. Dirty Harry'nin ilk filmde yönetmen Don Siegel'la iyi arkadaş oluyor. Onu izliyor ve ondan bir şeyler kapmaya çalışıyor. Hatta ismi uncredited yönetmen olarak da geçiyor. O arada bin dokuz yüz yetmişlerin başları, yani yönetmenliğe ilk başladığı dönemler. Ama başlamak ki ne başlamak. Sene iki bin yirmi iki ve hala yönetmenlik yapıyor. Hala neredeyse senede bir film çıkarıyor diyebiliriz. Oyunculuğu da bırakmış değil. Eskisi kadar olmasa da iki üç yılda bir filmde oynamaya devam ediyor. Genelde de kendi yönettiği filmler. En son The Mule'da izledim. Yani o kadar yaşlanmış olmasını görmek tabii bir tık üzdü ama yani bu adam bu kadar ne yapıyordu hala sapasağlam ve aktif olabiliyor, onu da merak ettim. Çünkü filmi çekerken seksen sekiz yaşında falan da herhalde. Şu an doksan bir yaşında. The Mule'un da hikayesi bir hayli enteresan. Ee, filmin hikayesi New York Times'ın doksan yaşındaki bir uyuşturucu taşıyıcısıyla alakalı makalesinden esinlenilmiş. Ama bence filmin senaryosu o kadar incelikli değil. Ee, ne kadar hikayeden ve Eastwood'un oyunculuğundan etkilensem de film beni o kadar özellikle ilk yarıdan sonra etkilemedi. Ee, fakat Eastwood yani kendine göre filmleri de, kendi oynayabileceği filmleri de buluyor bir şekilde. Şimdi gelelim Eastwood'un yönetmenliğine. Eastwood filmlerini kendimce üç kategoriye ayırdım. Birinci kategoride biyografik ve gerçek hayattan esinlenen ilginç hikayeler var. Örnek olarak Sully, Changeling, Invictus, American Sniper, The Mule, Richard Jewell. Ve ikinci kategoride de tamamı kurgu olan ama insanı mutlaka derinden sarsacak, duygularını alt üst edebilecek, yine gerçek hayatta yaşanabilecek dramaları konu alan filmler. Örnek olarak Million Dollar Baby, Gran Torino, Mystic River ve Unforgiven'ı da buraya alabiliriz tabii ama Unforgiven en başta bir western olma özelliği taşıyor. Bu da bizi Eastwood'un yönettiği filmlerdeki üçüncü kategoriye götürüyor. Yani western ve aksiyon filmleri.
Yıllarca e, westernlerde oynamasından ötürü bu türden kopamayacağı zaten aşikardı. Bakınız Unforgiven, High Plains Drifter, Sudden Impact, The Outlaw Josey Wales. Bir de hiçbir kategoriye sokamadığım Hereafter var tabi. Yönetmenliğe ilk başladığında daha çok üçüncü kategorideki filmleri görüyoruz. Yaşlandıkça işin içine dram ve biyografiler girmeye başlıyor. Unforgiven'dan sonra da bir daha western çekmiyor. Unforgiven'da da inanılmaz isimler var. Morgan Freeman, Gene Hackman, Richard Harris e, ve bütün film ekibi zaten yıllardır beraber çalışmış olduğu görüntü yönetmeni, ekip ve oyunculardan oluşuyor. Unforgiven Eastwood'a gelmeden önce zaten dolaşımda olan bir senaryoymuş ve hatta Gene Hackman'a daha önce rol teklif edilmiş fakat kabul etmemiş. Eastwood'un bu filmi yöneteceğini duyunca oynamaya razı olmuş. Unforgiven her ne kadar aşırı şiddet, çatışma e, içeren bir film olsa da şiddeti yüceltmek yerine öldürmenin aslında ne kadar dramatik ve acı bir şey olduğunu gösteren değerli bir yapım. Eastwood Unforgiven'ı çektikten sonra bu benim yönetmen ve aktör olarak son filmim olacak demiş. Tabii şu an hala film çekiyor olması dışında bir sorun yok. Eastwood yönetmen olarak çalıştığı oyuncuları genelde kendi haline bırakan ve fazla müdahale etmeyen, onlara istedikleri gibi oynayabilme alanı tanıyan bir yönetmen olarak biliniyor. Kendisi de oyuncu olmasından kaynaklı oyuncularla daha rahat empati kurabildiğine eminim. Oyuncular onunla çalışmanın bayağı rahat olduğunu söylüyor. Hitchcock gibi değil yani. Ve sadece yıldızlarla çalışmak gibi bir huyu da yok. Kendisi her rol için uygun biri olduğunu söylüyor ve bu ünlü bir yıldız olmak zorunda da değil. Başrol için e, herhangi bir okulda seçmelere katılan bir genç de olabilir. Onun için önemli olan performans. Gran Torino buna çok iyi bir örnek. Başroldeki Bee Wong'un daha öncesinde hiçbir sinema tecrübesi olmamış. Gran Torino Hmonglarla alakalı olduğu için Eastwood gerçekten Hmong kültürüne mensup insanları seçmek istemiş. Filmde de bu kültürü birçok açıdan sergiliyor. Walt Kowalski karakteri zaten Eastwood için yazılmış gibi. Eastwood yetiştiği jenerasyonun çoğunluğunun Walt Kowalski gibi olduğunu söylüyor. Sanıyorum ki bu yüzden karakteri inanılmaz gerçekçi oynamış. Clint Eastwood'la alakalı anlatacak çok fazla şey vardır. Yani ama bu videoyu bir saat yapıp da kimseyi sıkmak istemiyorum. Clint Eastwood en başta Hollywood'da anti kahramanı öne çıkaran en önemli aktörlerden biri. Kuralların bir kısmını yıkan, yıkılmasına ön ayak olan isimlerden biridir. Leone üçlemesi, Dirty Harry filmleri ve Unforgiven'da oynadığı baş karakterin bir suçlu olması, kötü karakterin ise polis şerifi olması Farklı karakterleri ve insanları tanıyıp ilham almayı seven bir insan olduğunu düşünüyorum. Kendisi ayrıca bir müzisyen, piyano çalıyor ve caza da büyük bir ilgisi var. Birçok filminin müziklerini kendisi besteleyip kaydetmiş. Yani ne derseniz deyin, Eastwood'un yönettiği filmlerin fazla entelektüellik gerekmediğini, basit ana temaları olduğunu düşünebilirsiniz. Fakat altmış altı yıllık tecrübenin getirdiği birikimle artık çok düşünmeden ne çekeceğine karar vermesinden tutun, buna istinaden yazar ve güvendiği yapımcılarla çalışabilme gücünün olması ve bana kalırsa en önemlisi tabii ki de filmlerinin çok iyi bir hikaye anlatıcılığına sahip olması onu çok değerli bir yönetmen yapıyor. Ve tabii ki de oyuncu. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.